Yani Icardi'nin performansı tabii ki e, yani iki üç oyuncumuz bu şekilde e, aslında yüzde yüzüyle oynamayan oyuncularımız var. E, bu son dönemde yani buna işte Zaha'da da aynı sıkıntı. O da zaman zaman iğne olarak bileğindeki ağrılarla oynadı. Biraz daha iyiye doğru gidiyor. Icardi daha iyiye gidiyor. E, her geçen gün zaman zaman iğne olmadan da antrenmanlar yapıyor. E, daha iyiye gidiyor. Hakim Ziyech'te aynı sıkıntıyı yaşadık. Yani bizim tabii ki yüzde yüz olmayan ama onlara çok ihtiyacımızın olduğu ve bizim için özel oyuncular var. E, sahada çıktıklarında en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Yani şöyle de bakıyorum, yani bizim takım olarak da Icardi'yi daha çok buluşturmamız gerekiyor ceza sahası içerisinde. Yani santraforu besleyecek olan da onun çevresindeki oyuncular. Yani bazı santrafor var, kendisi yaratır. Bazı santrafor var, ona çok fazla top getirmeniz gerekir. Burada son pas tercihlerinde Icardi'ye ulaştıramadığımız birçok top oluyor. Yani burada Icardi'nin buluşma sayısından çok, yani biz kaç kere onu buluşturduk. O da bizim için aslında incelememiz gereken şeylerden biri. Geçen seneye oranla oyun olarak zaman zaman daha iyisi oluyor. Zaman zaman altına da düştüğümüz oluyor. Tabii ki geçen sene tek maçla haftaları geçiyorduk. Bu sene Şampiyonlar Ligi gibi çok ağır bir grup maçları oynadık. Sezona çok erken başladık. Yani on iki tane Avrupa Kupası lig maçlarıyla birlikte belki bir sezonu, geçen seneki sezonun yüzde yetmişinde oynadığımız maçı biz şu ana kadar oynadık. O yüzden geçen sene biraz daha diri, biraz daha hazırlanma şansımız oluyordu. Bu sene hem Şampiyonlar Ligi ile birlikte hazırlanma şansımız daha azalıyor tabii ki. Oyuncuların fiziksel olarak yorgunlukları da oluyor. Bunun yanında tabii Şampiyonlar Ligi oynayan e, Türk takımlar hep ligde kötü gitmiştir büyük oranda. E, biz bunu da kırdık aslında. Hem ligdeki gidişatımız aynı şekilde devam ediyor. Hem Şampiyonlar Ligi oynayıp oradan Avrupa Ligi'ne e, devam etme yolunu bulduk. Yani bu da iki tarafı da bir arada götürebilme anlamında, başarılı bir şekilde götürebilme anlamında da bizim için bu sene daha değerli. Yani geçen seneyle arasındaki en büyük fark bu. Yani son iki maçımızı üç bir, dört sıfır kazanmıştık iç saha maçlarını. Bugün yani Karagümrük de oyun olarak çok iyi bir takım, iyi oynayan bir takım olduğunu söylemek istiyorum. Bize karşı da iyi oynadılar. Fenerbahçe'ye karşı da deplasmanda çok iyi oynadılar. Burada Karagümrük'ün hakkını da vermek gerekiyor. Yani bugün maç bittiğinde galibiyete tabii ki sevindik. Yani ilk düşüncemiz yani iki fark veya üç farklı kazanmaktan çok bugünkü üç puanın değerli oldu. Çünkü iyi bir takıma karşı oynadık. Yani rakiplerine ligde zaten bizim analizimizde de en az pozisyon veren takımlardan biri, en az şut, şut şansı veren takımlardan biriydi. Yani böyle bir takıma karşı yine kazanmak da çok önemli. Burada üç puan her şeyin önünde bizim için.
Yani o konuyla ilgili çok bir çözüm olduğunu düşünmüyorum. Yani sadece futbolla alakalı değil bu. Yani biz ülke, yani insan olarak nasıl bu hale geldik de diyebiliriz. Yani bunu bence futbola sadece bağlamamak gerekiyor. Yani şu an e, geçen sene çok, geçen hafta çok gerçekten hepimizin çok üzüldüğü bir olay oldu. Ama iki üç gün sonra her şey normale döndü. Sosyal medyada yine kavgalar başladı. Birbirine saldırmalar, troll hesaplar başladı. O onu e, hakkında bir şeyler üretmiyor, öbürü onun hakkında. Yani o yüzden e, bu ülkede bir şey değişmiyor. Yani bizlerin bir şeyler yapması gerekiyor. Tabii hepimizin bir şeyler yapması gerekiyor. Yani bizim de hatalarımız oluyor burada, sizin de hatalarınız oluyor ama maalesef e, yani bu kaosu besleyenler de e, reyting de alıyor bu ülkede yani. O da e, önemli bir şey. Yani bu kaostan beslenen, kaosu besleyen, e, burada tabii ki demin de söyledim, yani hepimizin kendi üstümüze bir şeyler alması gerekiyor. E, biz de bazen tabii ki belki kazanmak için e, çok fazla e, çabada sarf ediyoruz. Çok fazla belki e, kendi e, duruşumuzun dışına çıktığımız, yani herkes bu anlamda hataları, yanlışları oluyor, baskıları oluyor. Hep e, kazanmaya odaklıyız. Yani kazandığımızda her şeyin e, bittiğini düşünüyoruz. O yüzden genel olarak baktığımızda hepimizin e, kendi üzerimize düşeni almamız gerekiyor. Yani herkes bir kesimi suçlarsa e, buradan da tabii ki bir sonuç çıkmıyor. O yüzden e, elimizden geleni yapacağız. Yani biz, e, ya ben burada, siz orada, e, en doğru şekilde hangimiz bu işi doğru bir katkı verebiliyorsak e, bunu en doğru şekilde yapacağız.